Kıymetli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, küreselleşen dünya ünitesinde son videomuzu çekiyoruz burada ve bu son videoyla birlikte artık bütün KPSS konusunda bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Rabbim muvaffak eylesin. Arkadaşlar bakın, bu videoyu da dikkatli şekilde dinleyelim. Küreselleşen dünyada ve Türkiye'de ekonomik, sosyokültürel ve bilimsel gelişmeleri ele alacağız. Daha sonra ders sonunda gerekli şeyleri de birlikte konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım diyelim arkadaşlarım. Hadi başlayalım. İlk olarak dünyadaki gelişmelere bir bakalım. Arkadaşlar, insandan insana ilk organ nakli Yuyu Varoni tarafından yapılmıştır. Bu Yuyu Varoni zaten adından belli arkadaşlar. Nerede yapılmış? SSCB içerisinde yapılmış. Yani Rusya içerisinde yapılmış. Devam edelim. Başarılı ilk böbrek nakli arkadaşlarım. Başarılı ilk böbrek nakli de Murray tarafından yapılmış ve bu adam daha sonra arkadaşlar ilk böbrek naklini gerçekleştirdiği için Nobel ödülüne layık görülüyor. Gelelim İlk başarılı kalp nakline. İlk başarılı kalp nakli 1967 yılında Christian Barnard tarafından yapılmıştır. İlk başarılı kalp nakli. Yine başka ve farklı bir bilgi arkadaşlarım. İlk başarılı el nakli Fransa'da gerçekleştiriliyor ve 1998 yılında yapılıyor ilk başarılı el nakli. İlk başarılı yüz nakli arkadaşlarım, bu son derece zor bir süreç olsa gerek. Çünkü Türkiye'de de gerçekleştirilince biraz araştırmıştım. Oradan biliyorum. Arkadaşlarım ilk başarılı yüz nakli yine Fransa'da gerçekleştiriliyor ama tarihler 2005 yılını gösteriyor. Gelelim arkadaşlarım dünyada kopyalanan ilk koyuna. Dünyada kopyalanan ilk koyun Dolly ismindeki koyundur. Bir de bunun Türkiye versiyonu var. Türkiye'de kopyalanan ilk koyun ise Oyalı'dır. Melike, rica etsem böyle Oyalı'nın tatlı bir fotoğrafını koyalım buraya. Oyalı çok tatlı çünkü arkadaşlar. Dünyada kopyalanan ilk koyun Dolly, Türkiye'de kopyalanan ilk koyun ise Oyalı'dır. Ve arkadaşlarım bakın, dünyada ilk internet ARPANET adıyla çıkıyor ve dünyadaki ilk internet ARPANET adıyla çıkıyor dedim ya. Bu ne zaman çıktı hocam? 1969 yılında çıktı. ARPANET'e dikkat ediyorsunuz. Buradan soru gelebilir karşımıza. Gelelim 2015 sınav sorusuna. 2015'te soruldu arkadaşlar. Çernobil faciası. Ve arkadaşlarım 1986 yılında Çernobil faciası yaşanmıştır dedi. Bu konuda bilgi verdi.
Yok, Ukrayna sınırlarında, SSCB sınırlarında yaşanmıştır dedi. Bu konuda bilgi verdi ve bize sanırım yılını sordu ya da ismini sordu. Orada o yüzden arkadaşlar hepsini vereceğim. Çernobil faciası ama Ukrayna sınırlarında yaşansa da o zamanki Ukrayna SSCB içerisindeydi. Ve arkadaşlarım 1986 yılında yaşanmıştır Çernobil faciası. 2015 çıkmış sınav sorusudur. Önemlidir. Yeniden karşımıza gelebilir. Ne yapar? Buradan tutmaz, buradan tutar sorar. O zaman yılı sorduysa burada Ukrayna'yı sorar. Ya da arkadaşlarım hangi facia yaşanmıştır der, Çernobil faciası deriz. Gelelim nanoteknolojiye. Arkadaşlarım nanoteknoloji geliştiriliyor ve şu bilgi çok önemli: Perseverance. Arkadaşlar Perseverance neden önemli biliyor musunuz? Bu Perseverance aracı NASA'nın Mars'a gönderdiği bir araç ve bugüne kadar Mars'a dair en net fotoğrafları bu Perseverance adındaki cihaz bize sunuyor. Ve arkadaşlarım bu Perseverance'ın fotoğrafını da biz buraya koyalım. O da burada bulunsun. Gelelim Kyoto Protokolü'ne. Yine muhtemel bir soru adayı ve Milli Eğitim Bakanlığı kitabında önemli üzerinde durulan bir protokoldür Kyoto Protokolü. 2005 yılında arkadaşlarım Japonya'da imzalanıyor ve küresel ısınma ve iklim değişikliği ile mücadeleyi esas alıyor Kyoto Protokolü. O zaman Kyoto Protokolü benim karşıma soru olarak gelebilir mi? Gelebilir. Nerede imzalanmış? Japonya'da. Ne zaman? 2005'te. Amacı neymiş? Hem küresel ısınma hem de iklim değişikliği ile mücadeleyi esas alıyor Kyoto Protokolü. Şimdi gelelim Türkiye'deki gelişmelere. Arkadaşlarım Türkiye'de ilk internet nerede? Türkiye'de ilk televizyon yayını nerede? Türkiye'de ilk bilgisayar nerede? Bunlar da karşımıza soru olarak gelebilir. Türkiye'de ilk internet Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde kullanılmıştır. Türkiye'de ilk bilgisayar Karayolları Genel Müdürlüğü'nde kullanılmıştır arkadaşlarım. Ve ilk TV yayını ise İTÜ'de yani İstanbul Teknik Üniversitesi'ndedir. O zaman unutma. Türkiye'de ilk bilgisayar Karayolları Genel Müdürlüğü, Türkiye'de ilk internet ODTÜ, Türkiye'de ilk televizyon yayını ise İstanbul Teknik Üniversitesi. Bunlar önemli, soru ihtimali de bir hayli fazla. Gelelim arkadaşlarım 1990'lı yıllara. Burada Türk pop müziği gelişiyor ve Türk pop müziği içerisinde bakın kulaklarınızda çınlanacak Sezen Aksu gibi ya da Erol Evgin gibi ya da Barış Manço gibi isimler ön plana çıkıyor. Barış Manço'yu daha önce arkadaşlar nerede görmüştük biz? Barış Manço Moğollar ekibi içerisinde yer alarak Anadolu Rock'ın öncülerinden biri olmuştu. Gelelim köyden kente göçe. Arkadaşlarım bu dönemde köyden kente göç artıyor. Köyden kente göç artınca haliyle çarpık kentleşme ortaya çıkıyor. Bunun yanı sıra altyapı sorunları ortaya çıkıyor. İşsizlik sorunu ortaya çıkıyor. Ve arkadaşlarım burada değineceğim şey de işte bu. Bakın köyden kente göç artıyor ya. İşte bu çarpık kentleşme ile birlikte Türkiye'de arabesk müzikte ne oluyor arkadaşlar? Ünleniyor ve genişliyor.
Arabesk müziğin ortaya çıkışı çok coğrafi aslında, öyle değil mi? Köyden kente göç yaşanıyor ve o gecekondulaşma içerisinde arabesk müzik ortaya çıkıyor. Gelelim Turgut Özal'a. Turgut Özal arkadaşlarım Cumhurbaşkanı iken vefat etmişti. Onun ölümü üzerine de çok fazla söylenti var. Acaba zehirlendi mi yoksa eceliyle mi öldü? Bu gibi çok söylenti var arkadaşlarım, biliyorsunuz. Turgut Özal Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra görevi başında vefat eden ilk cumhurbaşkanıdır arkadaşlarım. Tamam mıyız? Ama Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra. Gelelim Tansu Çiller'e. Tansu Çiller çok ilginç arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Mesela böyle çevremde tarımla uğraşan, ki benim ailem de çiftçidir. Çevremde tarımla uğraşan amcalarıma, babalarıma falan böyle soruyorum. Tansu Çiller baba dönüyor. Mesela nasıl diyorum amcama? Diyor ki amcam, ya Tansu Çiller döneminde çiftçinin cebi para görmüştür diyor. Ama aynı Tansu Çiller'i mesela İlber Ortaylı'dan dinliyorum. Türk tarihinin en büyük, en başarısız siyasetçisidir diyor. En başarısız siyasetçisidir diyor. Tansu Çiller konusunda bu yüzden farklı görüşler var. Ve Tansu Çiller Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın başbakanıdır. Peki ilk kadın bakan kimdi? Bak unutma. İlk kadın bakan derse Türkan Akyol diyeceksin ama ilk kadın başbakan derse Tansu Çiller diyeceksin değerli arkadaşım. Peki bu YÖK, yani Yükseköğretim Kurulu. Arkadaşlarım YÖK yani Yükseköğretim Kurulu 1981 yılında kurulmuştur. 1984 yılında ilk renkli televizyon yayını yapılıyor arkadaşlarım. Ya oysa daha dün değil mi ya? Çok çok yakın değil mi bu tarih? Düne kadar bakın 1984'e kadar renkli televizyon yayını yokmuş. Bu bana çok ilginç geliyor. Ve gelelim 1992 yılına, Barcelona Olimpiyatları, yani İspanya'da düzenlenen Barcelona Olimpiyatlarında Mehmet Akif Pirim. Arkadaşlarım Mehmet Akif Pirim güreşte altın madalya kazanıyor. Bu da son derece önemli bir bilgi. Melike buraya lütfen Mehmet Akif Pirim'in bir görselini ekleyelim. Gelelim arkadaşlarım. Ben de onun altını çizeyim şöyle. Gelelim Naim Süleymanoğlu'na. Naim Süleymanoğlu normalde Jivkov döneminde Bulgaristan'da yer alan bir sporcudur. Fakat Jivkov döneminde Bulgaristan'daki Türk ve Müslümanlara inanılmaz derecede asimilasyon politikası uygulanıyor. İsimleri değiştirilmeye çalışılıyor. Türklükten ve Türkçeden uzaklaştırılmaya çalışılıyorlar. Ve bunun sonucunda Naim Süleymanoğlu Türkiye'ye iltica ediyor. Ve arkadaşlarım katılmış olduğu uluslararası olimpiyatlarda dünyanın en güçlü adamı seçiliyor. Ve arkadaşlarım biz onu ne olarak biliyoruz? Cep Herkülü olarak biliyoruz. O yüzden kendisi son derece önemlidir. Soru ihtimali de bir hayli fazladır. Buna ek olarak arkadaşlarım Naim Süleymanoğlu hakkında bir film vardı. Naim filmi. Onu da izleyebilirsiniz. Ciddi manada müthiş bir filmdir. Ve bakın hepimizin aklında ve dilinde pelesenk haline gelen Türk parasından 6-0 atılması olayı ne zaman yaşandı? 2005 yılında yaşandı arkadaşlarım. Türk parasından 6-0 atıldı 2005 yılında. Şimdi Melike beni bu tarafa alır mısın lütfen?
Arkadaşlarım yıl 1993'ü gösterdiğinde karşımıza üzücü bir olay geliyor. 1993 yılında Sivas'ta arkadaşlarım Madımak katliamı yaşanıyor. Madımak Oteli'nde yer alan kişiler çeşitli sebeplerle suçlanıyorlar. Daha sonra da bir güruh Madımak Oteli'ne doğru ilerliyor ve orada oteli yakıyorlar arkadaşlarım. Burada pek çok ünlü isim maalesef hayatını kaybediyor. Bu da tarihlerde Madımak katliamı olarak yer almaktadır. Önemlidir kıymetli dostlarım. Ve hepimizin aslında aşina olduğu 8 yıl zorunlu eğitim. Arkadaşlarım 8 yıl zorunlu eğitim 1997-98 yılında ilk olarak hayata geçiriliyor. Ve Galatasaraylı arkadaşlarımızın sevineceği bir mesele var. Arkadaşlar tarihler 2000'i gösterdiğinde, takvimler 2000'i gösterdiğinde Galatasaray Kulübü 2000 yılında UEFA Kupası'nı alıyor. Ve UEFA Kupası'nı ülkemizde alan ilk ve tek kulüp Galatasaray Futbol Kulübü'dür arkadaşlar. Tamam mıyız? Galatasaray 2000 yılında ne yapmış? UEFA'yı almış. Gelelim ilk özel TV kanalına. Arkadaşlarım Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk özel TV kanalı Star TV'dir. Hepimiz, özellikle erkeklere sesleniyorum buradan. Hepimiz o küçükken Şampiyonlar Ligi maçlarını mavi Star amblemi ya da kırmızı Star amblemiyle izledik. Oradan hatırlayın bunu. İşte o kanal ilk özel televizyon kanalı ülkemizde. Gelelim arkadaşlar 2002 Dünya Kupası'na. 2002 Dünya Kupası'nda ne oldu? Milli takımımız 3. oldu arkadaşlarım. Onu da hatırlar mısınız bilmiyorum. Hasan Şaş'ın çok iyi olduğu bir dönemde. Ümit Davala vardı ya. Bütün dünyaya saç şekliyle nam salmıştı Ümit Davala. Melike, Ümit Davala'yı lütfen buraya koyalım o saç şekliyle. Arkadaşlar 2002 Dünya Kupası'nda milli takımımız 3. olmuştu ve burada Brezilya'ya elenmiştik. Tabi o zamanlar Ronaldo Nazario vardı. O büyük Ronaldo, asıl Ronaldo. Onun kulübüne elenmiştik. Onun ülkesine elenmiştik. <clears throat> Zaten elenmemizde de bize golü atan o Ronaldo'ydu arkadaşlar. Bu Cristiano Ronaldo değil. Bu eski Ronaldo. Asıl Ronaldo bu. Ve arkadaşlarım Eurovision. Eurovision şarkı yarışmaları vardı. Önceden hala var ama biz katılmıyoruz artık. İşte o Eurovision şarkı yarışmasında 2007 yılında Sertab Erener birinci olmuştu arkadaşlarım. Sertab Erener'in 2007 yılındaki Eurovision şarkı yarışması birinciliği de son derece önemli. Gelelim arkadaşlar 2006 yılına. 2006 yılında Orhan Pamuk Nobel Edebiyat Ödülünü almıştı. Orhan Pamuk Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Gelelim 2008 yılına arkadaşlarım. 2008 yılında Avrupa Futbol Şampiyonası'nda milli takımımız 3. oldu. Arkadaşlarım benim bu olayla ilgili bir anım var. Ben o zamanlar daha lise çağlarındayım. Hem okuyorum hem de akşamları böyle kahvede falan çalışıyorum.
İşte o dönemde sanırım yaz sezonuydu. O zaman okula gitmiyordum ama yazları çalışıyordum kahvede. Tabii maç var. Maç olunca da o kahve böyle büyük bir projeksiyon cihazı olduğu için maçları yansıtıyordu. Maç içinde belli ücret alınıyordu. Kahvede o şekilde para kazanıyordu. Arkadaşlarım böyle deli gibi seyirci var içeride. Deli gibi seyirci var. Ve arkadaşlar bakın orada Almanya ile karşılaşmadan önce Hırvatistan maçı vardı. Hırvatistan bize gol attı. Fakat hani artık o kadar az süre kaldı ki bizim gol atabilmemizin imkanı yok. İşte millet ya böyle şey mi olur, şanssızlığa bak diyor, parayı veriyor gidiyor falan, tamam mı? Böyle şeyle karşılaşmamalıydık, işte üzülüyoruz, işte Semih oynamamalıydı, şu oynamalıydı forvette, orta sahada bu mu oynatılır falan diye söylemlerde bulunuyorlardı. Ben de tabii orada yaşım da küçük o zaman, kasanın yanında bekliyorum arkadaşlar. Kasanın yanında bekliyordum. Arkadaşlar adamın biri de para verecek. Adam da artık işten mi çıktı ne yapıyor bilmiyorum. Bu kadar çok şey çıkardı eline. Bozuk para çıkardı. Bana onlardan para veriyor böyle. O sırada arkadaşlar yanılmıyorsam Volkan Demirel'di. Volkan Demirel topu dikti. Ya Rüştü ya Volkan Demirel, tam hatırlayamayacağım. Topu dikti. Top Semih'in önüne doğru düştü arkadaşlar. Semih orada bir vurdu o topa. Gol oldu. Ve maç uzatmalara gidiyordu ve biz daha sonra o maçı kazandık ya. İşte o gol olduğu anda arkadaşlar adam elindeki paraların hepsini attı. Başka bir para ödüyordu orada biri. Patron ondan para alıyordu. O attı kağıt paraları. Daha sonra gole mi sevinelim, adamların paralarını mı toplayalım? Biri bana sarıldı, beni öpüyor. Ben adamı hiç tanımıyorum. Tanımadığım bir adamın akşam sevinirken beni öptüğüne şahit oluyorum. Öyle bir gündü arkadaşlarım. Ve 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda 3. olmuştuk. Hırvatistan'ı daha sonra elemiştik o maçta ama Almanya'ya elenmiştik. Şimdi gelelim biraz daha arkadaşlar entelektüel bilgilere geçeceğiz ama öncesinde 2008'e bir bakalım. 2008 yılında kapalı alanda sigara içme yasağı getirildi arkadaşlar. Kapalı alanda sigara yasağı getirildi. Küçükken ben annemle birlikte otobüsle seyahat ederdim. O zamanlar bu 2008 yılındaki kapalı alan sigara yasağı yoktu ya. İşte arkadaşlar yani otobüste sigara içilirdi. Ben boğulurdum o otobüsteki sigara dumanından, hatırlıyorum onu. O kadar kötüydü ki. Çok şükür arkadaşlar kapalı alanda sigara yasağı geldi de öyle otobüsler, arabalar falan rahatladı. Şimdi gelelim Nuri Bilge Ceylan'a. Dedim ya biraz entelektüel bilgilerden bahsedelim diye. Nuri Bilge Ceylan 2008 yılında Cannes Film Festivali'nde arkadaşlarım ne yaptı? 3 Maymun filmiyle en iyi film ödülüne layık görüldü. Nuri Bilge Ceylan önemlidir. Yıl 2008 Cannes Film Festivali'nde ne yapmış? 3 Maymun filmiyle en iyi film ödülünü almış. Yine bakın arkadaşlar takvimler 2014'ü gösteriyorken yine Nuri Bilge Ceylan'a rastlıyoruz. Nuri Bilge Ceylan bu defa arkadaşlarım Kış Uykusu filmiyle yine Cannes Film Festivali'nde ne yapıyor? Altın Palmiye ödülüne layık görülüyor. Altın Palmiye ödülüne layık görüldü.
Yetmedi. Yine Nuri Bilge Ceylan bu defa tarihler 2023'ü gösteriyor arkadaşlarım. Kuru Otlar Üstüne diye bir film çıkardı. Biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Kuru Otlar Üstüne filminde Cannes Film Festivali'nde arkadaşlar orada yer alan ana rollerden biri olan Merve Dizdar en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü Kuru Otlar Üstüne filmiyle. Arkadaşlarım bu bilgilerin üçü de önemlidir. Soru ihtimali de bir hayli fazladır. Şimdi kıymetli dostlarım ben size burada yer alan bilgileri verdim. Ama bunlar dışında bir de modern hakimiyet teorileri var. Bu modern hakimiyet teorileri aslında Milli Eğitim Bakanlığı kitabında yer alıyor. Benim daha önce anlatmam gereken yerler arasındaydı. Ama ben bunları dedim hiç sağa sola karıştırmayayım. En son vereyim dedim bunları. Olur da bunları sorarlarsa diye ayrıntı da olsa ben size bunları vereceğim arkadaşlar. Modern hakimiyet teorilerine baktığımızda kara hakimiyet teorisi var, deniz hakimiyet teorisi var, hava hakimiyet teorisi var, bir de kenar kuşak hakimiyet teorisi var. Hepsini anlatacağım. İlk olarak arkadaşlarım kara hakimiyet teorisine değinelim. Bakın bu Halford Mackinder tarafından ortaya atılıyor. Halford Mackinder diyor ki karalara hakim olan dünyaya hakim olur diyor. Bak slogan önemli. Karalara hakim olan dünyaya hakim olur sözüyle birlikte kara hakimiyet teorisini ortaya atan isim aşağıdakilerden hangisidir? Halford Mackinder arkadaşlarım, önemli. Gelelim deniz hakimiyet teorisine. Deniz hakimiyet teorisi de Alfred Mahan tarafından ortaya atılmıştır. Alfred Mahan diyor ki arkadaşlar dünya hakimiyetinin anahtarı denizlere hakim olmakla sağlanır diyor. Dünya hakimiyetinin anahtarı neymiş? Denizlere hakim olmakmış. Peki bunu kim söylemiş? Yani deniz hakimiyet teorisini Alfred Mahan söylemiş. Gelelim hava hakimiyet teorisine. Hava hakimiyet teorisini ortaya atan kişi de Harry Shaklian arkadaşlar. Harry Shaklian diyor ki havaya hükmeden tüm dünyaya hükmeder diyor. Hepsi de kendisine göre söylemiş değil mi? Hepsi de kendisine göre söylemiş. Hava hakimiyet teorisinin sahibi kimmiş? Harry Shaklian'mış. Havalara hükmeden dünyaya hükmeder demiş. Zaten burada arkadaşlar direkt olarak teori isim, teori isim, teori isim olarak gitseniz yeter. Tamam mıyız? Ama arkadaşlarım kenar kuşak hakimiyet teorisi biraz daha ayrıntılı. Bakın ben bunu sizin için özetledim. Şöyle açıklayacağım size. Kim eğer kenar kuşağa hükmederse kenar kuşağa hükmettiği için Avrasya'ya hükmetmiş olur. Ve Avrasya'ya hükmeden de dünyaya hükmeder diyor arkadaşlarım. Kimmiş bu kenar kuşak hakimiyet teorisini ortaya atan kişi? Nicholas Spykman'miş arkadaşlarım. Tamam mıyız? Bunlar da modern hakimiyet teorileridir kıymetli dostlarım. Arkadaşlar şimdi sizi iki kişiyle tanıştırmak istiyorum. Bu iki kişi bu derslerin çekim sürecinde bunun yanı sıra Derse hazırlanma sürecinde, tahtanın yazılması sürecinde hep ama hep de bana destek vermiş iki kişi. Aslında bunu yapan çok daha fazla insan var burada ama bu iki kişi şu anda ben buraya gelsin istiyorum. Rica etsem Melike ve Emine'yi alabilir miyiz? Şu kameraya geçelim. Arkadaşlar Emine benim sevgili eşim. Biz evleneli sanırım 7 ay oldu.
Evet.
Ve arkadaşlar 7 aydan bu yana da sürekli olarak biz aslında bu çekimlerdeyiz. İşte bu çekimlerde hem yolculuk esnasında, çünkü biz buraya ta Manisa'dan geliyoruz. Bütün tatillerimizi, yaz tatilleri, işte sömestr tatillerini bu çekimler için kullanıyoruz. Bu sürecin tamamında bana destek oldu kendisi. Çok teşekkür ederim. Bir diğer kişi de Melike arkadaşlar. Melike de burada medyacıdır ve bütün bu videoların çekilmesi, bu videoların editlenmesi konusunda hani hep diyorum ya, ya Melike şuraya da şu görseli ekleyelim diye. İşte o da Melike arkadaşlar. Melike de karşınızda. Ben sizlerin huzurunda her ikisine de teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Rica ederiz. Hepinize başarılar dileriz arkadaşlar. İnşallah her şey istediğiniz gibi olsun.
Elim sallıyoruz tamam. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Değerli dostlarım, aslında burada bir nokta koymuyoruz. Burada sadece bir virgül atıyoruz. Çünkü Zeki Hoca gitmeyecek. Öyle rahat bırakmayacak Zeki Hoca sizi. Burada tamam, konular bitti. Öğrendiniz de bakalım soru çözüyor musunuz? Bilmiyorum ki ben onu. Arkadaşlar eğer bir sorunuz olursa Zeki Hoca hesabına yazın lütfen. Anlaştık mı? Bu bir. Bunun dışında dedim ya, bir nokta koymuyoruz. Bir virgül atıyoruz. Bu videolar bitti diye, ders anlatımı bitti diye Zeki Hoca gidecek değil. Ne yapacağız arkadaşlar? Yeni içeriklerle yeniden, yeniden burada olacağız. Mesela arkadaşlarım bakın, çok zor sorulardan oluşan beşli soru challenge'ları hazırlayacağım. Onları hazırlayacağız ve onları sunacağız size burada. ÖSYM en zor ne sorabilir? Onları yapacağız. Ünite ünite. Bunun dışında arkadaşlarım bir de bana sürekli olarak gelen bir mesaj var. Bu bana sürekli olan gelen mesajda da hep hocam hani çıkmış soru analizi istiyoruz diyorlar. Arkadaşlar ben çıkmış soruları sizlere sunamam tamamını ama analiz şeklinde size yeniden bir içerik, yeniden bir oynatma listesi hazırlayacağız ve onları sizlere sunacağız Rabbimin izin verdiği süreçte. Arkadaşlarım beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kaleminiz keskin olsun yiğitlerim. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum.